Gene ihracat desteklerine baktığımızda son 2 senede 1.7 milyon, Exim Bank desteklerinden de 5 milyon 700 bin dolar Exim Bank Şanlıurfa'daki ihracatçılarımıza destek vermiş. Gene baktığımız zaman Şanlıurfa'nın ihracatının son 3 senede yıllık 150 milyon seviyesinde kaldığını görüyoruz. Sayın Valimle, Belediye Başkanımla sabah sanayi ve ticaret odaları ve STK temsilcileri, iş insanlarımızla tekrar bir araya geldik. Bu rakam Şanlıurfa için çok az. Bunu nasıl artırabiliriz? Birlikte neler yapabiliriz? Bunun üzerinde konuştuk biraz. Burada 2 tane ihracat destek ofisi açmış durumdayız. Gene ihracat desteklerimizi, e-ticaretle ilgili desteklerimizi, ihracatla ilgili eğitimlerimizi, desteklerimizi paylaştık kendileriyle. Gene Şanlıurfa'da 19 lisanslı depo için ön izin vermişiz. 7 tanesine faaliyet izni vermiş durumdayız. Ve yaklaşık 300 bin ton civarında lisanslı depo kapasitesi var. Bugün pamuk ve Urfa fıstığı, öyle diyelim, öyle demiyorsunuz diyorlar çünkü. Onun için de lisanslı depo müracaatları olacak zannediyorum. Onları da değerlendireceğiz.
Tabii bizim Sayın Valimizin öncülüğünde yaptık biz bunu. İlk defa Sayın Valimiz bahsettiği zaman biz de hayret ettik. Dedi ki çok az bir parayla çok iyi bir istihdam yapabiliriz. Nasıl? Fabrika kuracağız. Dışarıdaki insanlarımız gelecek. Bu fabrikalarda çalışacaklar veya fabrikalar tesis edecekler. Biz de fabrika binası kurmaya başladık. 6 tane binayı kurduk ama devam ettirmek de istiyoruz bunu. Çünkü bu Urfa'da büyük bir umut haline geldi. İnşallah bu umudu devam ettirmek zorundayız. Tabii dışarıyla görüştüğümüz zaman şunu söylüyorlar bize. Efendim diyorlar biz şunu bekliyorduk. Efendim diyorlardı ki güven ortamı. Bir de diyorlar ki çalışan işçimizin burada mutlu olması gerekir. Güven ve mutluluk bir arada. Şu anda Urfa güvenli bir şehir. Orada artık kimsenin şüphesi kalmamıştır Sayın Bakanım. Çünkü 2 tane tampon bölgemiz oluştu. Tel Abyad ve Resul Ayn. Bu noktada da artık rahatız. Esnafımızın geliştirilmesi, e-ticareti yapabilmesi için de belediyemiz bir çalışma yaptı. Bu konuda da bir hibe desteği aldı. İnşallah esnafımıza bu konuda yardımcı olacağız. Biz de esnafımızı dolaşıyoruz. Onların sıkıntıları bence pandemi döneminde en fazla etkilenen kesim şu anda esnafımız.
Dolaştığımızda bunları görüyoruz. Bu 150 milyon dolar ihracat Urfa'ya yakışmıyor. Hemen yanı başımızdaki bir komşu şehrimiz çok çok yükseklerde, Türkiye'de önemli bir değere sahip, ihracat yapıyor. Ama biz üretiyoruz. Önemli bir tarım alanımız var. Önemli bir fıstık alanımız var. Önemli bir zeytin alanımız var. Üretiyoruz ama bunu işleyip de ihraç edemiyoruz. Bunu işleyip ihraç etmek gibi zorunluluğumuz var. Çünkü 20 yaş dolayında gençlerimiz iş bekliyor bizden. Bir yandan Türkiye ekonomisine katkıda bulunmak istiyoruz. Bir yandan da Urfa'da istihdamı arttırmak istiyoruz.
Bu dünyanın geçirmiş olduğu pandemi dolayısıyla birinci sırada etkilenen kesim esnaf kesimi. Zaten esnaf kesimi sadece pandemi değil, olabilecek tüm afetlerde birinci sırada etkilenen kesim oluyor. Selde, depremde en çok asayiş bozulduğu anlarda bile en çok esnaf kesimi etkileniyor. Ama son dönemlerde esnaf ve sanatkarın eski günleri bilen arkadaşlar bilir. Türkiye'de esnaf ve sanatkara verilen destekler gerçekten de tüm dünya ülkelerinin üzerindedir.
Onun için yıllardır beni tanıyorsunuz. Her fırsatta da buraya gelmeye gayret ediyorum. Çünkü burası görecek, görülmesi gereken bir yer. Buraya geldiğiniz zaman sadece işte güzel yemeklerini yiyip güler yüzlü insanlarıyla sohbet etmek değil. Buraya geldiğiniz zaman her türlü sıkıntınızın giderilebileceği bir inanç yeri burası.
Sağ olun.
Kapıya dikkat. Bakın hanımın tarafı kapıya dikkat.